Sigara tiryakisiydim. Bırakma seanslarınızı gördüm, araştırdım. O yüzden dolayı müracaat ettim.
Ben sigara bırakmam çok basit olmayacağını biliyorum.
Tedirgin geldim. Acaba bırakır mıyım, bırakamaz mıyım diye tedirgin geldim.
Ama sonrasında sigara isteği bitti.
Tavsiye üzerine buraya başvurdum.
Çok şükür başardım, başardığıma inandım.
Doktor bey'le, doktor hanıma da söyledim, sordum. Bıraktıramazsınız diye. Ağzım komple yara oluyordu.
Başlangıçta Allah var, endişelerim vardı, korkularım vardı. Çünkü ben uzun yıllardır 1997'den beri sigara tiryakisiyim.
Ve geldim ve gerçekten bıraktım. Şu an içmiyorum. Hiçbir şekilde canım istemiyor. Böyle bırakacağımı hiç zannetmiyordum.
Hani ben bu kadar beklemiyordum. Daha iyi oldu. Daha önce kendim sigarayı bırakmayı da denedim. Fakat sigara isteği hiç bitmiyordu bende. Şu an öyle bir istek yok.
Sigarayı bırakma isteğimdi. Aşırı derecede artık kendimi rahatsız etmeye, uykusuz problemi, yorgunluk ve dışarıya karşı kendimi koku olarak koku şey vermesi beni rahatsız etmeye başladı.
Yani çok iyiyim şu an, çok sağlıklıyım. Boğazım ağrımıyor. Güne güzel uyanıyorum. Sabahları kahvaltımı güzel yapabiliyorum sigarasız. Yani çok bir rahatlama oldu bende. İyi ki de gelmişim buraya yani. Safa Sağlık Merkezi'ne de teşekkür ediyorum buradan.
Bir arkadaşım da tavsiye ediyorum. O da pandemiden önce başvurmuş. Bir senedir de sigarayı gayet rahat bıraktığını ve isteğinin olmadığını duyunca onun tavsiyesi üzerine buraya başvurdum.
Yok, ağrı ve acı gibi bir şey değil. Bulunmuyor. Fakat böyle insan kendini daha zinde hissedebiliyor. Evet, uykularım düzene girdi. Daha az uyuduğumda uykumu alabiliyorum.
Aslında çok basitmiş sigarayı bırakmak. Tamam, bir esaretin içine düşmüşüz. Efendim işte sigarayı bırakamam, sigara şöyle olmuş böyle olmuş. Hepsi hikaye. Çok basitmiş sigara bırakmak. Aa buradayım, sigarayı bıraktım. Gayet mutluyum. Ağzımın tadı var.
Son 7-8 yıldır bırakmak için çok çabam oldu. Çok farklı metotlarım oldu. İşte devletin verdiği şanfix'tir, sigara bantıdır, farklı otlardır, bu bitkisel ilaçlardır. Ama hepsinde almış olduğum bir başarısızlık vardı ve o süreçte yaşadığım olumsuz korku, kaygılar, hep yenilmişlik duygusu vardı. Safa Sağlık Merkezi'ne geldiğim ilk günde de hep Allah var, bu korkum, kaygım vardı, yok desem yalan olur. Ama sağ olsun Tuğba hocamın anlatmaları, rahatlatmaları ve ilk seansım. İlk seanstan sonra inanın kendime güvenim çok farklı oldu.
Yara olmayacağını iddia ettiler. İnanmadım ama gerçekten yara olmadı. Yara olmadığı için de benim için sigarayı bırakmak çok zor da olmadı yani. Şu anda çok mutluyum. İnşallah böyle gider. Birkaç seansa gittiğim yerler oldu. Yaradan kurtulamadım. Yara olunca da yapamadım yani. Beceremedim. Şu anda yara olmuyor bende.
Ağzımda şişkinlik olmuyor.
Kesinlikle tavsiye ederim. Eğer başaracaklarına inanıyorlarsa herkes buraya gelip bunu deneyip yapabilir. Özellikle mesela burada ilgilendiler, çok ilgilendiler sigarayı bırakmak için. Teşekkür ediyorum buradaki çalışanlara, doktorlara. Yani gerçekten faydalı ve herkese de şiddetle tavsiye ederim. Kesinlikle sigarayı bırakmak isteyenler gelebilirler. Yani hayatımızdan artık bu sigara illetini atabilirsiniz. Çok rahatlama oluyor.
İlk seansımdan sonra tabii o aldığımız şeyden sonra bir yorgunluk hissettim. Eve gidip dinlendikten sonra ertesi gün akşamdan sonra gayet bir rahattım. Hiçbir üzerinde zaten yan etkisi yok. Sadece bir yorgunluk belirtisi var. Onu da zaten kısa sürede atlatabiliyorsunuz. Ondan sonrası onundan daha iyiydi. %10 gibi belki bir sigara isteğim oldu sadece. Onun haricinde bayağı beklenimden de gayet iyiydi. Hiçbir sigara isteğim veya aman aman işte öyle bir sıkıntım veya stresim olmadı. Gayet rahat. İnşallah arkadaşlarıma da sigarayı bırakmak isteyenlere de tavsiye ederim.
Herkese bırakmasını tavsiye ederim. Herkese tavsiye ederim. Gelsinler, görsünler. Hiç olmazsa gelsinler, görsünler, konuşsunlar. Bırakması önemli değil. Burayı bir görsün. Onu derim yani.
Yan etki olarak hiçbir şey hissetmedim. Normalde ben sigara bıraktığım dönemlerde diyorum ya 7-8 yıl ben bunun mücadelesini verdim. Evde hanım olsun babamgil olsun benden soru sormaktan çekerlerdi. Benden uzak dururlardı. Çünkü aşırı bir sinirlilik halim olurdu. Ama dün ilk seansım oldum. En ufak bir rahatsızlığım olmadı. Normal sıradan bir gün sanki sigaramı içmiş havasında bir gerginliğim olmadı. Vücudumda bir yan etki olmadı. Çok rahatım. Belki çok az psikolojik, yani el alışkanlığımız dediğimiz alışkanlık. Ama o da tamamen zaten artık kendi irademizle bunu atmaya niyet ettiysek o da çok böyle bağlayıcı bir etki değil.
Sigara isteği de çok önemli yani. Bana sigara bırakmak zor olmadı bu şekilde. Vallahi hem de çok tavsiye ederim. Gerçekten ben keşke 20 sene önce gelmiş olsaydım buraya. Bilseydim. Ben şu anda çok mutluyum.
Yani mesela arkadaşlarımın arasında öksürüyorum. Millet koronavirüs mü diye bile şüphelenip yanımdan uzaklaşanlar oluyor. Ama bu sayede yani öyle bir derdim olmuyor. Herkese kesinlikle tavsiye ederim.
Safa Sağlık Merkezi. Bu kadar. Ya daha önce çok denedim. Hani sigara içmeyeceğim dedim. İşte kendi kendime kararlar veriyorum. Sabah kalkıyorum, tamam sigara son. Öyle bırakamadım. Başaramadım. Ama buraya geldiğimde o niyetle geldim. Acaba dedim ben bırakabilir miyim? Bırakamaz mıyım? Çelişkili. Kesinlikle bıraktım. Şimdi hiçbir şekilde de aklıma gelmiyor sigara. Hiçbir şekilde canım istemiyor.
Keşke daha önce gelseymişim, daha önce burayı bulsaymışım da bıraksaymışım.
En güzel şey, ben normalde nikotin eksikliğini çok hissederdim. O nikotini vücudumda hissetmeyince özellikle sabah ilk kalktığımda ve akşam yatarken yokluğunu çok hissederdim ama şu an kesinlikle ben nikotin olarak bir ihtiyaç vücudumda hissetmiyorum. Dediğim gibi ben Safa Sağlığı kesinlikle bir arkadaşımın <laughs> aracılığıyla veyahut da bir başka aracılıkla bulmadım. İnternet üzerinden buldum. Aynı metotta ulusal basında defalarca çıkmış. Konya'da ben Sefa Sağlık olarak gördüm. İrtibata geçtim. Sağ olsun Tuğba Hanım'ın hoşgörüsü, engin nezaketi, açıklayıcı, tatmin edici bilgileri karar kıldırdı. Allah'tan da gelmişim. Yine diyorum yani bu sefer kazanacağıma umut ediyorum ve arkadaşları gönül rahatlığıyla buyurun gelin arkadaşlar diyorum. Çünkü aynı konuda dediğim gibi 97'den beri bir sigara içen, bu konuda muzdarip olan bir insan olarak ama şu an zafer kazanmış bir komutan edasıyla Safa Sağlık Merkezi ve özellikle Tuğba Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Gerçekten psikolojik ben ruhen şu an ben diyorum ki bunu attım. Ya da şu an işten geliyorum iş yerinde mesela arkadaşlara dedim ki ben illeti attım. Önceden utanıyordum, arkadaşlara diyemiyordum. Ama şu an kendimden o kadar eminim ki çünkü vücudum öyle bir eksik hissetmiyor. Bütün arkadaşlara diyorum gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz. Ben ki günde 2 paket sigara içen insan bunları diyorsam siz hayli hayli bunları dersiniz. Ya da daha emin olmanız için gelin Tuğba hocamla görüşün. Gerekirse numaramı isteyin. Birebir de yardımcı olmaya çalışırım. Çünkü ben bu konuda çok muzdarip oldum.
Ben size de ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Çok iyi ilgilendiniz. Memnunum yani.